Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanıza niyet ederek başlamak istiyorum bu açılımımıza. Bugün yine çok güzel bir açılım yapacağız. Bu açılım ne mi diye sorarsanız konum değiştirme açılımı yapacağız sizinle. Yani eğer konumunuzu değiştirirseniz, taşınırsanız sizin hayatınızda neler olacak onlara bakacağız. Ben kartlarımı oluşturmaya başlayayım. Bu sırada size açılımı daha detaylı bir şekilde anlatayım. Bu açılımımı oluştururken şu an zamansız bir zaman için niyet ediyorum. Yani bu videoyu ne zaman izlerseniz bu videoyla uyumlanabilirsiniz. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu kolektif bir açılım olduğu için kişisel bir açılım değildir. Buradaki her bilgiye uyumlanamayabilirsiniz. Bu yüzden sadece uyumlandığınız bilgiyi alıp kabul edin. Bu açılımı bir yerden bir yere taşımak istiyorsanız, aklınızda şehir değiştirme, ülke değiştirme gibi bir planınız varsa, o ülkede e, nasıl hissedeceksiniz, yeni iş olanağınız olacak mı, finansal açıdan nasıl olacaksınız, e, orada kalıcı olarak kalacak mısınız, nasıl ilerleyecek bu işler sizin için, birazcık ona bakacağız aslında. Ben kartlarımı oluştururken sizden derin bir nefes almanızı isteyeceğim. Güzel enerjilerinizi, güzel frekanslarınızı bu okumaya akıtmanızı isteyeceğim. Bu sayede bu okumada olumsuz çıkan her şeyin şifalanmasını sağlayacağız hep birlikte. Bu okumada belki iyi gitmeyen bazı olaylar görebiliriz. Ve bu yüzden eğer ki benim dediğimi şu an yaparsanız bu okumadaki olayların akışına da etki edebiliriz, değiştirebiliriz. Evet, kartlarımı yerleştirdim. Ben şimdi kartlarımı açayım. Daha detaylı bir şekilde neler varmış, neler yokmuş onlara bir bakalım. Belki fark etmişsinizdir. Bir kartın üstüne başka bir kart destesinden daha kart ekledim. Bu konumunuzdan nasıl hissedeceğinizin, ruh halinizin nasıl olduğunu daha detaylı görmek için yaptığım bir şeydi. Şimdi tamamen kartları açıyorum ve okumaya geçeceğim. Evet, ilk olarak neden konumunuzu değiştirmek istiyorsunuz ona bakacağız. İlk kartımız Kılıç Ası çıkmış. Kılıç Ası daha çok yeni kararlar, bazı sorunlardan dolayı almanız gereken çözümler. Zaten kartın üstünde de yazıyor. Sorunlarınızı çözmek için fikrinizi söyleyin. Yani siz aslında sorunlarınızdan, sorunlarınıza çözüm bulmak için konumunuzu değiştirmek istiyorsunuzdur. Şu an bazılarınız için bulunduğunuz yerde bir takım sorunlarla karşı karşıya geliyor olabilirsiniz. Ve bundan dolayı da şehir değiştirmek, ülke değiştirmek sizin için çok iyi bir çözüm olarak gözüküyor olabilir. Bazılarınız için ise hayatınızda çok değer verdiğiniz insanı kaybetmiş olabilirsiniz. Bu sadece ölüm değil. Ee, onunla aranızı artık, aranızdaki bağı artık koparmışsınızdır, görüşmeyeceksinizdir. Bu yüzden de şehir değiştirmek istiyor olabilirsiniz bazılarınız. Kolektif olduğu için kendinize uyanı alıp kabul edin lütfen.
Açıkçası zaten eğer sorunlarınız varsa artık o sorunların hayatınızdan çıkması, yeni bir başlangıç yapmak için, hayatınızı yenilemek için aslında ülke değiştirmek, şehir değiştirmek, konumunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Çünkü burada daha yeni başlangıçlar, kılıç ası, as, bir, ilk, daha yepyeni başlangıç yapmak istiyorsunuz. Hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Hayatınızdaki bu insanları çıkartırsanız dediğim gibi yeni insanlar alıp hayatınıza devam etmek istiyorsunuz artık. Bambaşka bir insan olarak devam etmek istiyorsunuz. O sorunlardan kurtulmak, yeni işlere sahip olmak, yeni bir hayat, yeni bir ev. Bu yüzden konumunuzu da değiştirmek istiyorsunuz aslında. Yenilenmek için. Evet, ikinci sorumuz, yeni bir iş olasılığı var mı sizin hayatınızda eğer bu konumunuzu değiştirirseniz, başka bir yere giderseniz? Bu ikinci kart olaraksa Değnek Prens çıktı. Yani bence çok iyi bir şekilde iş olasılığınız var. Şimdi açıklayacağım nedenini. Zaten kartın üstünde de diyor ki gözüm hedeflerimde ve her anın tadını çıkartıyorum. Siz hedefinizi oluşturuyorsunuz. İşler size geliyor zaten. Siz bir mıknatıs gibi o işleri çekiyorsunuz. Yeni projeler, yenileniyorsunuz. Yeni öğrendiğiniz bir işe atılabilirsiniz. Dedim ya, siz zaten hayatınızı değiştirmek için, yenilenmek için gidiyorsunuz as- aslında başka bir yere. Bazılarınız yepyeni işlere atılarak kendisini geliştirebilir, yenileyebilir. Belki bazılarınızın gerçekten hiç yapmam dediği bir iş bile olabilir bu. Bazılarınız içinse gittiğinizde dediğim gibi öyle bir çekici kuvvete sahip olacaksınız ki orada o iş size çekilecek, o iş size gelecek. Bir arkadaşınız aracılığıyla olabilir, size işi bildirir ya da yolda yürürsünüz, kafanızı çevir, çevirirsiniz, bir anda böyle o işin ilanını görürsünüz. Böyle bir anda gerçekleşecekmiş gibi. O mesajı siz böyle aniden alacakmışsınız gibi. Aslında o iş size çekilecekmiş, o iş size gelecekmiş mesaj olarak. Böyle hissettim. Bazılarınız da zaten bir iş için şehir değiştiriyor olabilirsiniz. Hali hazırda bir iş gelmiştir size ve taşınmak zorunda kalmışsınızdır bu iş için ve onu merak ediyorsunuz. Dur bakalım o iş benim için iyi olacak mı, hayırlı olacak mı? Eğer ki şehir değiştiriyorsanız bu iş için gerçekten sizin için çok hayırlı olacak, çok iyi kazançlar getirecek size, çok iyi başarı getirecek. Sizi yenileyecek, yeni şeyler öğreneceksiniz belki bu işten, şehir değiştirdikten sonra. Dediğim gibi eğer bir iş için değiştiriyorsanız şehrinizi, konumunuzu, gerçekten çok başarılı olacaksınız o işte.
Üçüncü sorumuza ve üçüncü kartımıza geçelim. Üçüncü kart olarak kupa dörtlüsü ters bir şekilde gelmiş ve sorumuz da eğer ki konumumuzu değiştirirsek, taşınırsak sağlığımız nasıl olacak, nasıl etkileneceğiz sağlık konusunda? Şu an şunu hissettim. Bazılarınıza demiştim ya, arkadaşlarınızla aranız bozulduğu için, bazı insanları kaybettiğiniz, hayatınızdan çıkarttığınız için de şehir değiştiriyor olabilirsiniz diye. Şu anki psikolojisi belki çok iyi değildir. Arkadaşını kaybettiği için kötüyü görüyordur, kendisini yalnız hissediyordur, hayal kırıklığına uğra- uğradığını hissediyordur, onu kaybettiğini düşünüyordur, oturuyordur, üzülüyordur, ona ne verilirse verilsin kabul etmiyordur şu an. Ama eğer ki taşınırsa, şehir değiştirirse, ülke değiştirirse o yeniliklerle birlikte daha iyi hissedeceğini, aslında gözünün açılacağını, her şeyi daha net bir şekilde göreceğini ve önceki hatalarının da farkına varacağını, karşısındaki insanın da hatalarının farkına varacağını gösteriyor. Ne kadar geç olsa da bunların farkına varacak eğer şehir değiştirirse ve psikolojisi iyi bir şekilde etkilenecek bundan. Ama şu anki bulunduğu konumda bu insanları kaybettiği için, ama dediğim gibi sadece bu insanlar da olmayabilir. Şu anki sorunlarınızdan dolayı da bazılarınız kötü hissediyor olabilir. Özellikle bunun örneğini verdim sadece. Herhangi bir şekilde, herhangi bir şeyden dolayı da kötü hissediyor olabilirsiniz. Ama taşındığınızda, konumunuzu değiştirdiğinizde daha net bir şekilde olayları göreceksiniz. Hem kendi hatalarınızın hem karşı tarafın yaptığı hataları farkına varacaksınız. Ya da sorunlarınız varsa bu sorunların neden neden olduğunu, hayatınıza neden bu sorunları aldığınızı ya da ne kadar aptalmışım, ben bu sorunları neden bu kadar çok kafaya taktım, şu an bak ne kadar mutluyum. Daha net göreceksiniz olayları. Ben sadece çok fazla örnek veriyorum. Hangisine uyumlanıyorsanız onu kabul edin. Demek istediğim, sağlıksal olarak konumunuzu değiştirdiğinizde daha mutlu, daha iyi hissedecekmişsiniz gibi sağlığınızda. Daha düzene sokacakmışsınız gibi olayları. Yeni, o yeniliğe kendinizi bırakacakmışsınız gibi zaten her alanda. Evet, dördüncü kartımız ve dördüncü sorumuzla birlikte devam edelim. Dördüncü sorumuzda kulemiz ters çıkmış. Sorumuzsa finansal açıdan, para açısından nasıl olacak eğer taşınırsanız? Eğer iş için gidiyorsanız, dediğim gibi değnek prensi zaten yeni başlangıçlar, yeni projeler, gittiğinizde yenileneceksiniz. Zaten iş olanağı olan birisinin finansal durumunun iyileşeceğini düşünüyorum. Zaten olmayan birisinin de iyileşeceğini düşünüyorum ama şimdi bu kule ters çıktığı için bir şey söylemek istiyorum. Bazılarınız şu anki bulunduğu konumunda işinden ayrılmış olabilir, işinden kovulmuş olabilir. Bu yeni konumda da yeni bir işe girecek olabilir. Yani öyle bir yıkım yaratmıştır ki finansal olarak İşten kovulmak, cebinde beş kuruş para yoktur, hiçbir şey alamıyorsundur şu an bulunduğun konumda. Yani gerçekten sarsıcı bir enerjiyle sizi düşürmüştür. Gerçekten dibe düşmüşsünüzdür. En karanlık döneminizi yaşıyorsunuzdur. Ama nedir biliyor musunuz? Güneşin tam doğmadan önceki anına en karanlık dönem derler. Yani birazcık daha sabrederseniz eğer o konumunuzda, o taşındığınız yerde konumunuzu değiştirdiğinizde güneş size doğacak. Yani o yıkımdan çok iyi bir şekilde kalkacaksınız. Finansal durumunuzun ben çok yükseleceğini düşünüyorum. Bir iş bulabilirsiniz. Dediğim gibi zaten değnek prensi de çıkmış. İş alanları da çok açık size. Belki de bu yıkımlar olması gerekiyordu. Bu yıkımlar olmasaydı siz eski alışkanlıklarınızdan kurtulamayacaktınız. Bu yıkımlar gerçekleşti ki siz taşınıyorsunuz. Siz daha iyi bir konuma yükseleceksiniz. Eğer bu yıkım olmasaydı siz belki o hayatınızı sürdürmeye, minimal bir şekilde yaşamaya devam edecektiniz. Ama taşındığınızda, bu yıkımlar hayatınızda yaşandıktan sonra belki çok daha iyi bir seviyede hayatınızı yaşayacaksınız. Bunun da olması gerekiyordu değişimleri yaşamanız için. Beşinci kartımız ve beşinci sorumuza devam edelim. Beşinci kart olarak büyücü kartı çıkmış ve aynı zamanda yanına romantizm kartı çektim. Çünkü buradaki sorumuz, sorumuz eğer taşınırsanız, konumunuzu değiştirirseniz, giderseniz bu ülkede, bu şehirde daha mı mutlu hissedeceğim? Nasıl hissedeceğim? Aslında buna bakacağız. Şimdi söylemem gereken şu. Taşındığınızda o eksikliklerinizin şu an bulunduğunuz yerde kapandığını hissedeceksiniz. İşiniz yoktur, paranız yoktur, aşk hayatınız yoktur. Ya bir şey eksik, ben burada kendim gibi olamıyorum dediğiniz bir dönemden çıkıp gerçekten taşındığınız konumda çok iyi hissedeceğiniz, her şeyin, her şeyinizin tamamlanacağı, her şeyin size akacağı, işin, paranın, aşkın, hayal ettiğiniz her şeyi gerçeğe dönüştürebileceğiniz, aslında kendinizin en iyi versiyonu olabileceğiniz bir yere taşınıyormuşsunuz gibi geldi ya. Her şekilde tamamlandığınızı, iyi hissettiğinizi, kendinizin en iyi şekilde verebildiğinizi, yani yaratıcı gücünüzü en iyi şekilde kullandığınız bir yere taşınıyormuşsunuz gibi. Orada çok mutlu hissedeceksiniz. Oradaki enerjiyle uyumlanacaksınız. Orasının enerjisi size çok iyi gelecek. İstediğiniz her şeyi yap- yapmaya başlayacaksınız. Belki şu anda evden bile çıkmak istemiyorsunuz. O enerjiyi bulamıyorsunuz. Ama oraya gittiğinizde o kadar çok enerji yüklü olacaksınız ki her şeyi yapabilmeye çalışacaksınız. Her şeyi yapamazsınız, yapamasanız bile yapmak isteyeceksiniz. Yeni başlangıçlara atılacaksınız. Belki yeni hobiler edineceksiniz. Çok mutlu hissedeceksiniz ya. Kendiniz gibi olduğunuzu hissedeceksiniz.
Herkesin hayatında olması istediği bir kişi, bir yer, bir konum vardır ya, hani çok yüksek konumda ister bazıları kendisini parasal olarak, bazıları aşk konusunda çok yüksekte ister. Bazıları çok işte gezdiği bir yer olmasını ister. Çok arkadaş ister çevresinde. Herkesin vardır istediği böyle bir şeyler. Ya sizin sanki bu konuma gittiğinizde o şeye zaten daha önce aklınızda canlandırdığınız, olmasına niyet ettiğiniz o şeylerin size aktığı bir yer olacağı için çok mutlu olacakmışsınız gibi. Çok güzel devam ediyoruz. Ben çok beğendim bu açılımı. Son olarak altıncı kartımıza geçelim. altıncı kartımız değnek sekizlisi ters çıktı. Sorumuz da bu konum değişikliğinin kalıcı olma olasılığı var mı? Yani gittiğimde hemen geri dönmek zorunda kalacak mıyım bazı sebeplerden dolayı ya da kalıcı mı kalacağım orada, taşınacak mıyım, ev alacak mıyım, işte oraya sabitlenecek miyim, köklenecek miyim aslında? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bence yüzde sekseninizin bazı nedenlerden dolayı köklenememe, uyumlanamama, yani uyumlanacaksınız aslında ne kadar iyi şeyler olsa da bilmiyorum, bazı engellerden dolayı, bazı sebeplerden dolayı bir takım sorunları olacak ve geri dönebilme gibi bir durumları olacakmış gibi gözüktü. Ben bunun üzerine birkaç kart çekmek istiyorum. Bakalım nedenmiş. Yani sonuç kartı olduğu için tam net bir şey de söylemek istemiyorum. Bu yüzden net bakalım nedenmiş, neden olduğunu görelim, ona göre konuşalım. Çünkü gayet güzel şeyler çıktı burada ilk okumaya başladığımız andan beri. Evet, sonuç kartına üç adet kart daha ekledim. İkinci çıkan kartımız Tılsım Beşlisi düz olarak, daha sonra Kılıç Kraliçesi ters çıktı. Sonra da Adalet kartı, kartını düz çektik. Şimdi aslında birazcık daha netleşti neden olduğu. Şimdi size de açıklayacağım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Taşındıktan sonra bazılarınız bir takım daha problemler içerisinden geçmek zorunda kalabilir. Ama şöyle bir şey var. Siz zaten hayatınızda problemlerden geçtiğiniz bir dönem olduğu için taşınmak istediniz. Bu problemlere çözüm ulaştırabilmek için. Taşındıktan sonra da bir takım problemler hayatınızda devam ettiği için artık dayanamayı, dayanamıyorum, istemiyorum, daha fazla problemler buraya da taşındı. Hayatımdaki problemler çözülsün diye ben artık dayanamıyorum. Ben zaten problemleri çözmek için taşındım. Neden hala bu problemler hayatımda diye davranırsanız, zaten kötü düşünceleri sizi hapsetmesine izin verirseniz, şikayetçi olursanız, kötü düşünürseniz mutlu hissedemezsiniz. Orası size ne sunarsa sunsun siz kötü tarafını görür ve ona odaklanırsınız zaten.
Bazılarınız bu yüzden bu engellerle başa çıkmamak için, ha benim zaten orada da engelim vardı, ben niye bunlarla burada uğraşıyorum ki, burada durmanın ne anlamı var, burada da engellerle karşılaşacaksam diye düşünürse geri dönme olasılığı çok yüksek olabilir. Ama bu tamamen kolektif bir açılım olduğu için bir tarafın tamamen bundan kaynaklı geri dönme olasılığının olduğunu düşünüyorum. Ama diğer tarafınsa ne kadar sorunları olsa da bu sorunların artık son engel olduğunu fark eden insanlar, o bu oradaki enerjiyle uyumlanan, her şeyi aslında bir takım problemlerden sonra güzelliğe, her şeyin mutluluğa ulaşacağının farkında olan iyi düşünenler hayatının karmasını yaşayacak. Yani iyi düşünenler iyi, kötü düşünenler kötü karma yaşayacak. Çünkü diyor kötü düşünürsen iyi olmaz zaten. İyi düşünürsen iyi sonuca ulaşırsın. Bu yüzden iyi düşünenler tamamen iyilikle karşılanacak. Kötü düşünenlerse kötülüğün içinde hapsolacak. Siz bir şeyi aklınızdan geçirirseniz o şeyin olasılığını arttırıyorsunuz. Kötü bir şey düşünürseniz, imagine ederseniz o sefer o kötü şey hayatınıza çekilir ve onu yaşarsınız. Ama iyi bir şeyi hayal ederseniz, görsellerle aklınıza canlandırırsanız o şeyi çekersiniz hayatınıza. Enerji bu. Bu yüzden okumayı bitirmeden önce hepinizden rica ediyorum, benimle niyet edin. Bu okuma, okumadaki kötü düşünceleri, kötü insanları, kötü hisleri hepsini buradan güneşe, oradan kara deliğe gönderelim ve hayatımızdan uzaklaşıp bizi arındırmasına niyet edelim. Güzel ener- enerjileri, bolluğu, bereketi, iyi şeyleri hayatımıza çekelim. Bu okumayı arındıralım. Olasılıklarını değiştirelim. Böyle olmasın, iyi düşünelim, iyi olsun. Ben okumayı yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de dinlerken çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Hoşça kalın.